Yusuf RENDECİ. Gerçekten sevdiğimiz annesinin peşinden adım adım boşluğa koştu Yusuf RENDECİ. Solukları yetersiz çekiyordu göğsünden, kuş gibi sonsuzluğa uçtu Yusuf RENDECİ. Gelecek aklımıza yol köprü dendiğinde, sesi kısık birisi meçlise girdiğinde, cami derneğimize her başkan seçtiğinde, bizi hıçkırıklara boğdu Yusuf RENDECİ. El aleme aldırdı, o alamadı nefes. Hangimiz paniklemez, yapmazdık sıkıntı, stres. İyileşmesi için dualar etti herkes. Eyüp misali şifa umdu Yusuf RENDECİ. Azalacağı yerde artıyordu korkusu, bitiyordu yaşamı kucaklama tutkusu. Bakışları havanda dövmeyin diyordu su. Kendini negahatta buldu Yusuf RENDECİ. Konuşup gülmüyordu arkadaşları onsuz. Gelip dönüyorlardı ziyaretinden mutsuz. Bıraktı memlekette olanları komşusuz. Hele de Bayraklı'da durdu Yusuf RENDECİ. Yine şenlenecekti sayesinde ortalık. Vazgeçmezdi belini bükmeseydi hastalık. 62 yaşında selası bağrı yanık. Görünürde vardı da yoktu Yusuf RENDECİ. Hani o düşünceli, hareketli parmaklar, hani o pınarlara değdirilen dudaklar, hani o bağlanmaya yanaşmayan ayaklar, hani o musallaya kondu Yusuf RENDECİ.
Biraderleri üzgün, yareni şimdi garip, baba acısı yiyen çocukları muzdarip, omuzlar üzerinden kabrine indirilip, menzili tek başına tuttu Yusuf RENDECİ. Vakıfta sandalyesi, ofiste koltuğu boş, gece gündüz evinde hep anılacaktır hoş. İstanbul'umuz için haydi ağladıkça coş, durma coştukça ağla, sustu Yusuf RENDECİ. Kaybettik kara deniz, yoklayın üstünüzü, silkelensin kurguluç, mol üstü şenlik düzü. Hey güneş, ay yıldızlar, donatılsın gökyüzü. İki taş arasında koptu Yusuf RENDECİ. Ülkem yoksundur artık bir evladından daha. Köylüm iş adamını uğurladı Allah'a. 28 Mart günü çıkamadı sabaha. Gözlerini hayata yumdu Yusuf RENDECİ. 28 Mart günü çıkamadı sabaha. Gözlerini hayata yumdu Yusuf RENDECİ. Yusuf RENDECİ.